Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Biliyorsunuz arkadaşlar, Pembe'nin isteğiyle Mustafa ve Alev'in annesinin ortaklığı bitti. Ve bu ortaklığın bitmesi adeta Alev'in annesine çok koydu diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar çok sevdiği işi Alev'i kızı yüzüne ve kızını yaptı. Bu hata yüzüne bırakması, bu işten ayrılması gerçekten arkadaşlar Alev'in annesini derinden etkiledi diyebiliriz. Mustafa ise arkadaşlar nazik bir şekilde kendisini artık bu ortaklığı yapamayacaklarını belirttiği için arkadaşlar Mustafa herhangi bir kızgınlığı olmadı. Gerçekten Mustafa da seyirciler bu konuda takdir topluyor diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Alev nasıl bir yol izleyecek? Bu konular Alev'i daha da üzecek mi arkadaşlar, yoksa Apo'yu tamam biz artık yapamayacağız diyerek ayrılacaklar mı? Kimler Apo ve Alev ayrılsın istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.